جبناء طلع يا اخوان.
İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'da ibadet edenlere karşı şiddet kullanarak müdahale etmesi işgal altındaki Doğu Kudüs ve bölgede tansiyonu yükseltmişti. Kıble Meclisi'ndeki Filistinlilere şiddet uygulanması ve buradakilerin darp edildiği görüntüler tepkiye yol açmıştı. Baskında 400'den fazla Filistinli gözaltına alınmıştı. Doğu Kudüs'te gece boyunca olaylar çıkmış, İsrail polisi Filistinlilere göz yaşartıcı gaz, kauçuk kaplı mermi ve güç kullanarak müdahale etmişti. Filistinlilere karşı kullanılan orantısız güç uluslararası tepkiye de yol açmıştı. İsrail polisi 5 Nisan Çarşamba akşamı teravih namazının ardından Mescid-i Aksa'ya bir baskın daha düzenleyerek Kıble Mescidi'nde bulunanlara kauçuk kaplı mermi ve coplarla müdahale etti. Aksa avlusu içinde baskına tepki gösterenlere de coplarla saldırıda bulunuldu. Filistin Kızılayı yaptığı açıklamada İsrail polisinin Mescid-i Aksa'ya baskınında yaralanan 6 kişiye müdahale ettiklerini ve ikisinin hastaneye kaldırıldığını belirtti.